Kaybolunca gecemden güneş gibi suretin, gittiğin günden beri sıcak mı sanıyorsun? Tarifi yok lügatta mevsimüstü hasretin, sen Eylül mü Ekim mi Ocak mı sanıyorsun? Bir ateşte yoğurup yakarken gözlerimi, nasıl tamamlayayım bitmemiş sözlerimi? Kesip atsam ne yazar tutmayan dizlerimi, peşinden gelmeyeni bacak mı sanıyorsun? Ruhumu taşıyamaz artık bu gözyaşlarım. Aynalara baktıkça çırpınmaya başlarım. Neden sana benziyor kirpiklerim, kaşlarım? Yüreğime batanı bıçak mı sanıyorsun? Afilli hüzünleri doldurunca miadı, sonsuzluğa karışır sevenlerin feryadı. Sanma kara kıştayım, buralara kar yağdı. Saçımdaki akları saçak mı sanıyorsun? Say ki bu son sözlerim, say ki dilim kurudu. İçimde birikenler birer birer çürüdü. Tükendi ümitlerim, ölümüne yürüdü. Teslim olmuş ruhumu kaçak mı sanıyorsun? Teslim olmuş ruhumu kaçak mı sanıyorsun?